Herkese esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler, kısa bir videoda birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle Kehf suresini konuşacağız arkadaşlar. Ben şimdi biraz bahsedeceğim bu Kehf suresinden. Daha sonra sizler açarsınız bu Kehf suresinin Türkçe mealini okursunuz, tefsirlerini okursunuz ve bir iki ayetini de göstereceğim sizlere. Bu Kadir Mutlak denen Kur'an'ın Allah'ı, hani bir video yapmıştık ya, derdini anlatamıyor ya da cümle kurmasını bilmiyor. Veya bunu insanlar yazmışlar ve eksik. Yani öznesi, tümleci karışık, başı sonu yok, anlaşılmaması için kelimeler yan yana getirilmiş. Bu ayetin tefsirinde İbn Abbas der ki, başlık onun için öyle arkadaşlar, videonun başlığı. Ben der Kur'an'da dört şey var anlamadım der. Dört şey vardır ki hiç anlamadım der. Bunlardan bir tanesi der ki Gislin. Bu Hakka suresinin 36. Ayetinde geçiyor. Onu anlamamış. Sonra Hannan Meryem suresinin 13. ayetinde geçiyor. Onu anlamamış. Evvah Tevbe suresinin 114. ayetinde geçiyor. Onu anlamamış. Bir de Rakım, Rakim ya da Rakım. Kehf suresinin 9. ayetinde geçiyor. Bunu anlamamış İbn Abbas. Fakat Allah diyor ki Kehf suresinde Muhammed'e sana bu rakımı ve keyfi anlatacağım diyor. Açıklayacağım diyor. Fakat bir türlü açıklamıyor. Baştan sana okuyun, siz de anlayamayacaksınız. Bu keyf nedir? Keyf mağara demektir de. Yani rakım ne demektir? Eshab-ı Kehf dediği o mağarada uyuyan gençler iki bölüm güya, bir kısmı rakım, diğeri de işte anlatmaya çalışıyor, anlatamıyor. Şimdi biz önce bir ayete geçelim arkadaşlar. Sırasıyla hemen bir okuyalım ve üzerinde durmak istediğimiz ayeti de sizlerle paylaşayım. Evet, bakın burada hemen ayeti veriyorum ve okuyoruz. Başa geçiyorum ve oradan 9. ayetten itibaren okuyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Çünkü oradan itibaren başlıyor anlatmaya. Bakın burada <laughs> 9. ayet. Diyor ki yoksa sen, Muhammed'e söylüyor tabii. <clears throat> Ashab-ı Kehf ve ashab-ı rakimi. Yani bir kehf var. Aslında kehf mağara demektir. Bir de Rakim. Bunları diyor bizim ibret verici delillerimizden mi sandın? Muhammed'e soruyor. Muhammed nereden bilsin? Allah Muhammed'e bu şekilde soruyor. Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim. Bunun ikisini şimdi anlatıyor. Anlayacak mıyız? Bakalım bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. 10. Hani o gençler, demek ki gençlermiş bunlar. Ama hangi şehirde, hangi kavim belli değil. Mağaraya sığınmışlardı da ey Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır demişlerdi. 11. Bunun üzerine biz de nice yıllar onların kulaklarını kapattık, onları uyuttuk diyor. 12. Sonra onları uyandırdık ki, bak niçin uyandırmış tekrar. Uyandırdık ki bu iki zümreden hangisinin bekledikleri süreyi daha iyi hesap ettiğini bilelim diyor. Bunu bilmek için, yani hangisi daha iyi hesap edebilir kaç yıl kaldıklarını mağarada. Bunu bilmek için diyor onları bir uyardık. Dirilttik tekrar diyor. <laughs> Garip değil mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. Konu bu değil zaten. Yani üzerinde duracağım ayet de bu değil. Biz sana onların haberlerini gerçek olarak anlatıyoruz. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık. 14. Bakın, işimize yarayacak bir cümle bulamayacaksınız arkadaşlar. Bulamazsınız da zaten. Kur'an'ı hep okusanız da işinize yarayacak bir cümle bulamazsınız. 14-15. Kalkıp da Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasına asla ilah demeyiz. Yoksa andolsun ki saçma bir söz söylemiş oluruz. Şunları şu kavmimiz ondan başka tanrılar edindiler. Onlar hakkında açık bir delil gösterselerdi ya, artık kim Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalimdir dediklerinde onların kalplerine kuvvet vermiştik. Ayet 15. 14-15 iki sefer yapmışlar buradan. Neyse atlıyoruz. 16. 16. İşlerinden biri şöyle dedi. Bakın arkadaşlar. Diyorum ya, meramını anlatamıyor Kur'an'ın tanrısı Allah'a. Bu parantez içerisinde alıyorlar bunu da, bu o da olmasa hiç anlaşılmıyor zaten. Diyor ki işlerinden biri şöyle dedi. Onların içerisinden, yani Kehf ve Rakim gençlerinin içerisinden bir tanesi demiş ki, madem ki onlardan ve Allah'tan başkasına tapmakta olduklarından yüz çevirip ayrıldınız.
O halde mağaraya çekilin ki Rabbiniz size rahmetini yaysın ve içinde bulunduğunuz durumdan yararlanacağınız şeyler hazırlasın. Bakın arkadaşlar, cümleyi görüyor musunuz? Şimdi diyor ki hem içlerinden biri diyor. Eğer içlerinden biri konuşuyorsa şöyle demesi gerekmez mi? Bakın burada ben tekrar düzelterek okuyorum. Madem ki onlardan ve Allah'tan başkasına tapmakta olduklarından yüz çevirip ayrıldık. Bakın ayrıldınız diyor burada. Ayrıldık. O halde mağaraya çekilelim ki Rabbimiz bize, size yerine bize demesi gerekir. Rahmetini yaysın ve içinde bulunduğumuz durumda yararlanacağımız şeyler hazırlasın demesi gerekmez mi? Eğer işlerinden biri konuşuyorsa bunu, yani o işlerinden biri konuşurken kendisini soyutlayıp siz şöyle yapın böyle yapın der mi ya? Geçtik şimdi neyse. Her bir ayet sorunlu arkadaşlar, değerli insanlar. Kur'an'ın her ayeti açıklamaya muhtaç. Cümle hatası, bozuk, anlatım bozukluğu var. Her ayetinde var bunun. Orada olsaydın, orada olamazdı Muhammed. <laughs> Çünkü 300 yıl, 400 yıl ya da 1000 yıl, 2000 yıllık meseleyi anlatıyorsun. Güneş doğduğunda onun mağaralarının sağ tarafına kaydığını, batarken de onlara dokunmadan sol tarafa gittiğini görürdün. Kendileri ise mağaranın geniş bir yerindeydiler. Bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah kime hidayet ederse işte o doğru yolu bulandır. Kimi de şaşırtırsa artık ona doğru yolu gösterecek bir dost bulamaz. İt kılı posta ufağı. Yani işimize yarayan bir şey var mı? Ne anlatıyor? 18. Uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırsın. Biz onları sağa sola çeviriyorduk. Köpekleri de mağaranın girişinde iki kolunu uzatmış yatmaktaydı. Onları görseydin mutlaka onlardan yüz çevirip kaçardın ve gördüklerin yüzünden için korku dolardı. 19. Böylece biz birbirlerine sorsunlar diye onları uyandırdık. İşlerinden biri ne kadar kaldınız? Bak burada da bozukluk var yine. Ne kadar kaldınız demez. Ne kadar kalmışız? <laughs> Ya da ne kadar kaldık der değil mi? O da içinde çünkü. Mağaranın içinde. Ne kadar kaldınız diyor. Sanki başka biri dışarıdan gelmiş gibi. Öyle.
Diğerleri de şöyle dediler. Ne kadar kaldığımızı Rabbimiz daha iyi bilir. Bak, ne kadar kaldığınızı diye yazmışlar burada da. Ayetin orijinaline de bakmadım. Burada da bir sakatlık var. Daha iyi bilir. Şimdi siz birinizi şu gümüş parayla kente gönderin de baksın. Hangisinin yiyeceği daha temiz ve lezzetliyse ondan size bir rızık getirsin. Ancak nazik davransın, dikkat edin ve sizi hiçbir kimseye sakın sezdirmesin. Yani bildirmeyin kendinizi. Ya nereden bildirsin, bilsinler? Kent, kasaba halkı bunları nereden bilsin? 309 yıl uyumuş bunlar. Üzerinden 3 asır geçmiş. <laughs> Anlattığı hikayeye bakar mısınız? Zaten arkadaşlar Kur'an'ın genel prensibi şu. Geçmişten olan olayları sanki kendisi yapmış gibi anlatıyor. Hikayeleri. Yani 3000 yıl, 2000 yıl, 5000 yıl geriden bir hikaye anlatır sürekli. Geleceğe dönük hiçbir şey söylemiyor. Bir tane cümle yok geleceğe dönük. Tek bir cümle. Çünkü onlar sizi, bu kaçıncı ayet? 20. ayet. Ele geçirirlerse ya taşlayarak öldürürler yahut kendi dinlerine döndürürler. Ya şimdi 309 yıl bu adamları uyutmuşsun. Ondan sonra bir şehre gönderiyorsun. Aman sizi tanımasınlar diyorsun. Arkasından şimdi o insanlar hangi dinde? Bunların hangi dinde olduğunu nereden bilsin? 309 yıl zaman geçmiş. O insanlar bunları tanıyacaklar mı? 21 daha ilginç ayetler var arkadaşlar. Geliyor. Şuraya bakar mısınız ya? Böylece biz onların halinden haberdar ettik. Yani bu sefer de diyor ki bildirdik diyor yani. O insanlara bunu bildirdik diyor. Ki Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve kıyametin gerçekleşmesinde hiçbir şüphe olmadığını bilsinler. Hani onlar olayın mucizevi tarafından ve asıl hikmetini bırakmışlardı da aralarında onların durumunu tartışıyorlardı. Bazıları onların üstünde bir bina yapın. Bazıları işte Rabler onların halini daha iyi bilir diyorlardı. Bazıları mescit yapın diyordu. Duruma hakim olanlar ise üzerlerine mutlaka bir mescit yapacağız dediler. 22. Ey Muhammed! Bazıları bilmedikleri şey hakkında atıp tutuyor. Onlar 3 kişiydiler, dördüncüleri köpektiler. Köpekleridir. Diyecekler yine 5 kişiydiler, altıncıları köpek diyecekler. Şöyle de diyecekler, 7 kişiydiler, sekizincileri köpekleridir. De ki onların sayısını Rabbim daha iyi bilir. Ya söylesene. Niye söyleme? Hani onların durumunu açıklıyorsun. Kimdir bu rakipler kimdir? Keyfler, Keyf sülalesi kim? Rakip sülalesi kim? Anlatsana. Yok.
Onlar şöyle diyecekler, böyle diyecekler. Onların sayısını Allah bilir. Zaten onları pek az kimse bilir. O halde onlar hakkında apaçık tartışmaya aktarmaktan başka tartışmaya girme. <laughs> Ve bunlar hakkında onlardan hiçbirine bir şey sorma. Ne var orada? 23. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. 24. Ancak Allah dilerse yapacağım de, unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de. Onlar mağaralarında, dikkat edin arkadaşlar. Asıl anlatmak istediğim tutarsız, ne bileyim ne söylediğini bilmeyen bu ayetlerin püf noktası da burasıdır. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Kim diyor bunu? Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Allah'ım direkt diyor değil mi Allah? Başka kimse bilmez zaten. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Bakın devamına bakın cümlenin. İkinci cümle. İki cümle var küçük küçük. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Hemen maviyle işaretleyelim. Dikkat çeksin kırmızıyla ya. Bir saniye. Evet. Ne diyor? Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Devamını okuyoruz ve dikkat ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Buna 9 daha eklediler diyor. Dam başında saksağan vur beline kazmayı diye buna denir. Şimdi Kur'an'ın Allah diyor ki onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Tamam. Bunu sen biliyorsun, söyledin. Peki buna 9 daha eklediler. Kim ekledi? Yani 300 değilmiş, 309'muş kaldıkları süre. 309 yıl kalmışlar. Onlar diyor mağarada 300 yıl kaldılar. Buna 9 daha eklediler. Kim ekledi abisi? Eklediler diyor. Ekledim demiyor. Yani adamlar 300 yıl uyumuşlar. Şöyle anlaşılır. Uyumuşlar. Ondan sonra uyanmışlar. Bir 9 yıl daha yatalım biz demişler. Ya ekleme yapmışlar. Bu anlaşılır buradan. Buradan ben onları 300 yıl uyuttum. 300 yıl sonra 9 yıl daha uzattım demesi gerekirken buna 9 daha eklediler diyor ya. Adamlar kendi iradeleriyle sanki uyumuşlar, uyanmışlar, bir daha 9 yıl daha uyumuşlar. 26'ya geçiyoruz. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Olaya bakın ya.
De ki, Muhammed'e söylüyor. Şimdi yukarıda söyledi. Ne dedi? 300 yıl kaldılar, 9 daha eklediler. 309 oldu. De ki kaldıkları süreyi Allah daha iyi bilir. <laughs> Ya söyledin yukarıda. O da değilmiş demek ki. Neymiş? Allah biliyormuş kaldıkları süreyi. Göklerin ve yerin gaybını bilmek ona aittir. O ne güzel görür, o ne güzel işitir. Onların ondan başka hiçbir dostu da yoktur. O hükmüne hiçbir <laughs> kimseyi ortak etmez. Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mutlak kadir, her şeyi ol deyince olduran güç sahibi, doğaüstü bir güç sahibi. Tanrı'nın kurduğu cümlelere bir bak. Ayetlerine bir bak. Neyi açıkladı şimdi? Keyif. Ashab-ı Kehf açıkladı mı? Kim olduğunu, ne olduğunu, kaç kişi olduğunu açıklamadı. Rakım neymiş açıkladı mı? İbn Abbas'ın dediği gibi ben diyor bunu anlamadım diyor. Kur'an'da rakım neyse bunu diyor ben anlamadım. Bir kısmı yüksek tepe diyor. Bir kısmı mağaradaki insanların bir kısmı diyor işte 3-4 kişilik bir grup, iki grup. Bir kısmı ashab-ı kehf, bir kısmı rakım. Ashab-ı rakım diyor. Ve 25 ve 26 arkadaşlar ilginç değil mi? Onları mağaralarında 300 yıl kadar kaldılar. Kaldılar tamam. Buna 9 daha eklediler diyor. Kendi iradeleriyle sanki orada uyumuşlar. 26'da daha ilginç. Kaldıkları süreyi Allah daha iyi bilir. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen bu Kehf suresini açın. Baştan sona 90 küsur ayet zaten bir okuyun. Biz insanlar için ne faydası var? Niçin 96 ayet ya da 97 bilmiyorum ne kadar. Unuttum. Ve bunu bir okuyun. Ne faydası var bize? Günümüzde nasıl kullanabiliriz bunu? Bu ne demek? Bu kadar saçma sapan, bu kadar anlaşım yoksunluğu bir metin daha yeryüzünde yok ya. Esen kalın değerli insanlar. Başka konuda, başka ayetlerde, başka hadislerde diyeyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.